Yola devam. Ender Reis.
Ender Reis'i Ender Kaptan'a terfi etti şu anda.
Ender Kaptan. Şoförümüz Ender arkadaşlar. Sıkıntımız yok. Her yere götürür.
Götür.
Çek oğlum Ender.
Nereye çekeyim baba?
Nereye istiyorsan.
Baba. Geniş geniş yolları yapmışlar.
Aynen. Tünele girdik arkadaşlar. Çekmiyor. Bu bip sanaydı biliyorsun değil mi?
Değil mi bana evet.
Evet.
Yok bu bana bu kadar.
Yok, bu sana olamaz. Bir numara var bunda yani.
Ama kapımız mı açık, ne oldu? Teker mi inik? Burada tabii alış, alışmadığın için kornaya.
Önümüzden, önümüzden de Bentley geçiyor. Ya burada bir de araba para değil ya, ben de ona hastayım ya.
Bu arada hiçbir şey para değil ki.
Hiçbir şey para değil yani. Araba para değil.
Adamlar bizim üç katımızı kazanıyor, yarısını harcıyor. Nasıl iş anlamadım.
Aynen. Ben de anlamadım yani.
Bir de insan gibi yaşıyorlar üstüne.
Ya şey nedir onun adı? Benzin de para değil ki.
Tabii canım. Kaç?
Bir galonu üç nokta doksan dokuz muydu dün? üç nokta iki dolar diyelim.
Öyle bir şeydi. O da şey ama benim benzinde enteresan bir şey var.
Öyle bir şeydi.
Hani seksen yedi, seksen dokuz, doksan bir oktan var. Hani bizdeki gibi doksan beş, doksan yedi yok.
Evet, bir de yok, öyle bir şey yok. Biz mi çok zengin ülkeyiz lan acaba?
Ve hani arabalar da hep şey, yeni arabalar. Bizim kullandığımız arabada da şey yazıyor.
Arabalar bir de
Minimum doksan bir koyun diyor. Fiyat farkı da var. Bizde hani çok öyle abartı bir fark yok ama.
bir de arabalar çok büyük. Yollar çok geniş, arabalar çok büyük, porsiyonlar çok büyük.
Aynen yani. Birçok restorana gidip başlangıçta doyabiliyoruz.
Aynen aynen. Ama benim her zaman favori şehrimdir San Francisco. Yani Amerika'da birçok yere gittim. Burası artık deniz kenarı, birçok yer deniz kenarı baktığın zaman ama burası başka bir havası var ya. Bir güzel yani burası. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor yani. Ben çok seviyorum ama.
Hmm.
Nereye doğru gidiyoruz?
Vallahi yarım depo benzinimiz var.
<laughs> Allah nereye verdiyse.
İstediğin yere gideriz.
Şimdi arkadaşlar size Golden Gate'i gösterelim dedik. Gördüğünüz gibi insanlar sağdan yürüyorlar. Biz Sausalito'ya gidiyoruz. Sausalito, San Francisco'nun bebeği gibi bir yer. Tam böyle deniz kenarı. Güzel bir yer, harika bir yer. Birazdan orada olacağız.
Kızlar o biçim.
Kızlar on numara beş yıldız. Ee, ne yapabilirsiniz orada? Sahil kenarı yersiniz, içersiniz, gezersiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Ayrıca e, çeşitli restoranlar var. Şeyler var, feribotlar var. Feribotlarla gidersiniz sağa sola bir yerler ama benim en çok sevdiğim orada evler. Şimdi orada evleri biraz size gösteririz. İnanılmaz güzel evler var Ender. Yani gerçekten paranın alabileceği, yaşanılacak en güzel yerlerden bir tanesi. Ve dizaynları da çok güzel, manzara da harika. Bu arada insanlar da maşallah ya.
Bayağı yürüyorlar köprü.
Ya ben bu köprüyü bir kere yürüdüm, bir daha tövbe ettim. Gitmem dedim yani.
İnsanlar alışmış burada. Baksana yürüyeni, koşanı, spor yapanı, bisikletle geçeni.
Aynen. Her numara var.
Helal olsun valla.
Şu yukarısı da e, sol tarafta gördüğünüz Vista Point diye geçiyor.
İnsanlar ne güzel.
Oradan da bir tane video çıkartacağız size inşallah. Orası da çok güzel bu köprüyü görüyor. Özellikle geceleri ışıklandırması falan harika oluyor.
Burası Ender Fog City, yani sis şehri diye geçiyor. Çünkü hemen her gün burada sis mutlaka oluyor arkadaşlar yani.
Geldiğimizde zaten köprünün üst tarafı görünmüyordu.
Sis vardı evet, görünmüyordu, sonradan düzeldi. Hava çok güzel bugün şansımıza. O yüzden böyle insanlar kendilerini sokağa atmış. Şöyle de göstereyim, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir sürü yelkenli var. Sürüsüne bereket, şeyden gözükmüyor olabilir. Ee, şimdi artık hiç gözükmez tabii.
Camdan <laughs> dışarı çıkamayacak.
Camdan dışarı çıkartayım düşsün. Zaten demin bir tane Apple düşür, iPhone düşürdüm.
Biz de böyle delikanlılarız.
Cızıldı. Şu Alexander Avenue'dan gireceğiz galiba oraya, yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, daha iki nokta dört mil buradan böyle dümdüz gidiyoruz.
Git Allah git diyorsun.
Rampa çıkacağız. Bayılırım.
Hastasıyım rampaların. Yollar böyle biraz dar. dört şerit, beş şerit. Azıcık dar ama idare edin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar burası da Sausalito'nun.
Şu ileriden sola yukarı, yukarı çıkayım o zaman.
Aynen. Şöyle göstereyim size. Biraz daha ilerlesin galiba. Şu köşeden.
Bay bay.
Ses alır mı böyle acaba ya? Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi Sausalito. Karşısı San Francisco. İnsanlar böyle yazlık kafasıyla yaşıyorlar burada. Şehre de zaten çok yakın, yaklaşık on dakika kadar falan bir mesafesi var. İşine de gidebilirsin çok rahat.
Yüzülüyor mu burada?
Burada yüzülüyor.
Temiz mi?
Yani istiyorsan yüz. Yok ya, okyanus hiçbir zaman çok temiz olmaz yani. Çok zevkli olmaz yani yüzmek. Evet, bir de öyle bir şey var. Köpek balığı kafası da var.
Sadece mi kafası var?
Sadece kafası var, yüzgeçleri falan yok. Köpek balığı kafasına uyduysan eğer burası sana uyuyor.
Şuradan gireyim mi? Tepede.
Gir gir dal oradan. Böyle burada var ya, dalacaksın her yere.
Tamam.
Değişik değişik evler görürsün, her şeyi görürsün yani. Ha, aralardan sıradan.
Şu soldan çıkayım mı?
Yok, oradan çıkma artık. Eve girersin öyle.
<laughs> Bir çay kahve içerdik. <laughs>
Baksana abi ya, insanlar böyle yerlerde yaşıyorlar. Bak adam bununla uğraşıyor. Böyle de bir evi var insanların. Aa, Halloween yapmışlar. Kedi köpeğe koymuşlar.
Ya bu kadar mı yok?
Eski bayağı.
Stop, durdum.
Hammer time. Düz git ileriden, soldan sağdan aşağı inelim, orada park edelim, biraz yürüyelim.
Bak Tesla'yı da çakmış abi.
Kapıya Tesla'yı çekmiş ya lan. Oo, güzel de abi.
Değil mi? Yenisi.
Yenisi yenisi galiba. Burası biraz daha zengin ya yeri ya. Öyle parasız çulsuz adamın yaşayacağı yer değil Sausalito.
Yok canım.
Evler burada pahalı yani.
Belli zaten.
Ya pahalı dediğimiz yine Türkiye'de yalı kafası değildir yani, onu bilin. Hani öyle bir şey yok yani, dehşet bir uçurum yok yani, Türkiye'deki gibi değil.
Şu yolun güzelliğine bak ya.
Aynen.
Canına yandı.
Evet arkadaşlar, önümüzde deniz göründü.
Dağdan aşağı iniyoruz.
Dağdan aşağıya iniyoruz.
Hayvan gibi şey etmiyoruz da bu, bu arada.
Bu arada her stop yazan yerde mutlaka yavaşlıyorsunuz. Hatta gerekirse duruyorsunuz.
Aynen, durma noktasına geliyorsun.
Etrafına bakıyorsunuz ya.
Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakıyorsun.
Aynen öyle. Burası Sausalito'nun limanı, şu ileride gördüğümüz yer. Böyle ormanlıkların içinden. Arkadaşlar evler böyle işte yani, böyle enteresan enteresan değişik evler var.
Ne güzel yerlerde yaşıyor. Ne güzel yerlerde yaşıyorlar.
Başka yerlerde yaşıyor insanlar yani, hakikaten değişik yerlerde yaşıyorlar.
Ha. Burası dünyaysa
Gördüğünüz gibi şöyle limanını gösterelim. Aşağı doğru iniyoruz.
sok sok gözüme kadar sok yolu görünüyor.
Görmedi.
<laughs> Daracık yol zaten. Bak ne güzel bisikletlere binmiş.
Bak abla bisiklete binmiş gelmiş.
Şimdi duşunu alacak, ayağını uzatacak deniz manzarasında. Ah, bir de soğuk bir açtı mı? Bundan kralı yok.
Mis. Şimdi birazdan zaten şeye geleceğiz. Ee, merkezine doğru ilerliyoruz şimdi.
Bak kiralık varmış. Arasana be abi.
Yok ya. Bizim burada şeyimiz var, emlakçımız var ya, o çözüyor, <laughs> hallediyor. Hiç aramaya gerek yok.
Kaç alıyor? Yine bir yıllık kiranın yüzde on ikisini alıyor.
Yüzde üç, yüzde üç alıyor ya.
Ha, sağlı solu çift taraftan.
Çift taraftan. Amerika'da öyle bir şey yok biliyor musun? Sen ev kiralıyorsun diyelim ki. Gidiyor ev sahibinden alıyor emlakçı.
E zaten öyle olmuş.
Evi kiralayandan almıyor ya da ev satıyorsun. Senden alıyor. Evi alandan almıyor. Tek taraflı hep.
Biz de abi biliyorsun. Söğüşleyen söğüşleyene.
Biz de artık kimden ne bulursa onu alıyor yani. Şuradan da inebilirdin aslında.
Vallahi G P S'in kurbanıyım.
Evet, fark etmez.
Ne güzel ya, gezi gezi gidiyoruz işte.
Ela.
Buradan da aşağı saplıyorum.
Direkt in buradan aynen. Oo, kara göründü, deniz göründü.
Aa, manzaraya bak. Vay anasını sayın seyirciler.
Ya burası gerçekten Bebek gibi, İstanbul'un bebeği gibi yani. Hiçbir farkı yok. Evler falan gayet şey, eee, özel yani böyle. Sayfiye yerinde yaşıyorlar insanlar burada.
Klasik Amerikan evleri işte ya, böyle gördüğünüz.
Amerikan rüyası bu arkadaşlar işte.
Evet. Zaten Amerikan rüyasını insanlar aslında şehir merkezinde yaşayamıyorlar. Çünkü şehir merkezleri çok kalabalık. Birçok şehir merkezi pis.
Çok pahalı.
Aşırı derecede pahalı ondan sonra ama şehrin biraz daha e, dışı, e, böyle yarım saat kırk dakika falan gibi dışı çok daha uygun fiyatları var. Yaşam daha rahat. Evler çok daha güzel ve ucuz.
Bir kere evin bahçesi var ya. Müstakil ev, herkesin garajı var.
Tabii canım tabii. Garajı var, bahçesi var. Etraf güzel. Bisiklet çok var ya burada. Herkes bisiklete biniyor baksana. Kızılay mı dağıttı lan bu bisikletleri?
Para değil ki burada ya.
Ya burada hiçbir şey para değil zaten. Ama tabii hiçbir şey para değil diyoruz ama gelir kaynağında olması gerekiyor.
Ya bak.
O para değil kafasıyla gelen çok var biliyorsun. Hepsi bildiğin yolda kalıyorlar yani. Yarı yolda geri dönüyorlar.
Ama zaten sağ olsun dolar üçe dayandığından beri çok da bir şey olmadı yani.
Aynen.
Anlamlı olmamaya başladı burası da.
Ya burası için değişen bir şey yok Ender yani.
Ha tabii olan bize oluyor her zamanki gibi.
Sonuçta olan bize oluyor yani. Senin bir liran burada para değil yani. Senin üç liran burada bir dolar.
Evet.
Evet. Oğlum ellerini bırakıp gitme lan. Düşersin bak, köteklenirsin.
Adamlarda özgüven var ya.
Rahat rahat geziyor.
Demin bir aile gördük. İşte iki çocuk. Çocuklardan biri herhalde kaç yaşındaydı?
Küçüktü ya.
dört beş yaşında falan, biri de iki yaşında falan.
üç dört yaşında falan. Aynen aynen.
dört beş altı yaşında olan zaten şey kendi bisikletine biniyor. Trafikte babasının arkasına takılmış. Bisiklet yolundan sürüyor. Annesi de almış küçüğü arkaya sandalyesine oturtmuş.
Ya insanlar rahatlar.
Tabii canım.
<clears throat> İşte burası Sausalito arkadaşlar. Direkt şehri karşıdan gören deniz sayfiye yeri diyelim.
Hayat bunlara güzel ya.
Şimdi birazdan yukarılara çıkarız. Bir evleri görürüz. Şurada karşıda bir bisiklet güruhu var. Burada da en sevdiğim şey şu ışıklar tam karşıda ya.
Evet.
En öndeki de görebiliyor, en arkadaki de görebiliyor. Çok rahat bir şekilde herkes görebiliyor trafik lambasını. G P S ne anlatıyor Ender ya?
Sus kızım.
Bak bu da ceza kesiyor. Cayır cayır kesiyor cezayı.
Aynen. Abla geziyor. Etiket yoksa yapıştırıveriyor.
Yapıştırıyor. Küçük mınnak mınnak da aracını almış.
Çok fazla elektrikli araç var. O güzel.
Evet. İyi artık.
Tesla'lar falan havalarda uçuşuyor.
Tesla bir de burada para değil ya. Ciddi bildiğim para değil yani.
Leaf, Leaf çok gördüm. Nissan Leaf.
Evet. Leaf Türkiye'de hiç yok değil mi?
Ya. Var belki de yani.
üç tane dört tane falandır yani.
Anca ne olacak ki?
Şu taraf şöyle park.
Bak abiler söylüyorlar, çalıyorlar, oynuyorlar. Sana, sana güldü Ender.
Evet, evet. Anladılar tabii benim.
Aa bu arada burada şey var. Halloween var. Cadılar Bayramı yaklaşıyor. O yüzden herkes böyle Cadılar Bayramı ile ilgili bal kabakları, ondan sonra iskeletler, miskeletler, her şey böyle bir teyakkuz durumundalar. Bu da hamburgerci kuyruğu. Yiyin arkadaşlar, yiyin. Hay maşallah. Oy, bunlar nereden çıkmış Ender?
Bunlar herhalde komple grup güruh olarak bırakmışlar bunları.
Evet. Şurası zaten park sol taraf. Bu parkta canlı müzik oluyor. Çok güzel e, şeyler oluyor. Gruplar geliyor buraya.
Tam üstünde bu neler <laughs> üstün bu neler tombiş tombiş.
Canlı müzik. <laughs> Ben kadrajı arada sırada kaydırıyorum ama şöyle.
Benim canın sağ olsun. Yeter ki kadraj sana.
Bu da böyle Acun kafası gibi oldu ha. Denişik.
Buyurun saygıdeğer insan.
Biz istedik ki siz de böyle görün arkadaşlar buraları.
Medeniyetin işte beşiği, canlı örneği.
Beşiği dediğimiz
İnsanlar yaya geçidinde
rahat rahat geçebiliyorlar. Ya o kültürle alakalı bir şey ya.
ayak.
Bunu oturtmak zor yani. Bu da cable car'ın çakması. Çakma cable car.
Fark ettiyseniz daha bir tane korna sesi duymadık. Kaç dakikadır kayıttayız?
Evet.
yedi dakikadır kayıttayız.
Baya, bayağıdır kayıttayız. Hiç duyamazsınız da zaten. Bak o takıcılar falan burada canım.
Buraya park edelim bir yere.
Tamam, döneriz oradan park ederiz. Şöyle bir gidelim, geri geliriz. Evet, Sausalito'nun en güzel yanlarından bir tanesi. Direkt şehri karşıdan görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bay Bridge Köprüsü o. Bu diğer.
<laughs> Ben ondan geçtim bugün.
Ne kadar çok yelkenli var ya. Şuraya bak abi. Yelken kaynıyor. Aa evet, bizim geleceğimiz restoran. Burası da mükemmel bir İtalyan restoranı arkadaşlar. Gerçekten İtalyanların yaptığı yemeklerle dolu.
Hava çok güzel ya.
Hava çok güzel. Ortam çok güzel. <coughs> Evet Ender Aga. Geldik Sausalito'ya. <clears throat>
Bayılıyorum. San Francisco'ya geldim mi burayı ziyaret etmeden yapamıyorum. Böyle bir huyum var.
Ben, ben öyleyim ama.
Çok kötü bir huyum.
Ben şaka değil. Ben gerçekten öyleyim. Ee, burası Sausalito arkadaşlar. Şöyle göstereyim, abiler çalıyor.
Keyfimiz yerinde. Hava, hava inanılmaz.
Aynen. Hava inanılmaz güzel şansımıza yani. Gerçekten çok güzel. Burası şimdi birazdan zaten göreceğiz. Şey, San Francisco'nun Arnavutköy'ü bebeği bildiğin.
Bildiğin deniz kenarı yani. Dükkanlar, mekanlar, restoranlar.
Güzel esiyor aslında ha.
Aynen güzel esiyor.
Sen onu diğer elini tutsana, tam ortamızda olsun.
Aa bak ablaya bak.
Ha.
Kapışalım mı abla? Niye böyle düştü ya?
Bileğinden, bileğinden çevir, bileğinden.
Şöyle.
Evet. Hemen tutayım istiyorsan.
Ya iyi ya tutuyor.
Ver ver sen şimdi yaşlandın baş. Bak.
Biraz yukarıdan tut da etraf gözüksün oğlum.
Ben bu işi biliyorum ama.
<clears throat> Ender.
Nasıl? Söyle abi.
Nereye geldik?
Nereye geldik?
Sausalito'ya geldik.
Sağ sağ geldik.
Burası San Francisco'nun Arnavutköy'ü bebeği. Ya bugün de hava şansımız inanılmaz güzel.
Felaket güzel, evet.
Aynen. Ee, geç. Kalabalığa girdik. Trafik.
Havayı göz, güzel gören de zaten kendisi atmış sokağa.
Aynen öyle. Pazar bir de bugün burada. Ee, o yüzden hava da çok güzel. İnsanlar atmışlar kendilerini dışarıya. Buranın özelliği deniz kenarı olması. Şimdi birazdan geleceğiz zaten. Böyle bir restoranların, e, mekanların, butik mağazaların falan olduğu hoş bir yer. Demin şu, bak şurayı da şöyle gösterdim. Yani yukarıya çıktık. Evleri falan. Onlar da zaten görüntülerini atmış oluruz. Arkadan görürsünüz. Çok değişik güzel evler var.
İnsanlar ne güzel yerlerde oturuyor ya.
Evet evet.
Ölmezsin ya burada yaşasan.
Şanslı insanlar. Gerçekten şanslılar. Ya ben şöyle bir karşılaştırma yapıyorum. Şimdi buradaki ev fiyatlarıyla bizim aynı böyle Arnavutköy'deki Bebek'teki ev fiyatları arasında dağlar kadar fark var.
Kaç alırsın buradan böyle?
Şuradan bak dön gel. Dön buradan Ender.
Dönemedim bir dakika.
Şurayı gösterelim. Karşıda gördüğünüz gibi San Francisco var arkadaşlar. Şu tarafta Ender. San Francisco var. O aradaki Bay Bridge diye bir köprü. O dönen bir köprü. Bayağı da değişik.
Böyle böyle, böyle mi dedi?
Oh, sorry, sorry. Şöyle. Başkalarının kadrajını kırdık.
Böyle, böyle, böyle deniyor, böyle deniyor, böyle.
Mahvettik. Abla sen gelmişsin seksen beş yaşına.
Sen.
<laughs> Ah, okay, thank you. Elini indir dedi bana, duydun mu?
El kol hareketi yapmadı.
El kol yapma dedi. Karşı taraf şehir arkadaşlar. Ortada Bay Bridge Köprüsü var. Şu ortada gördüğünüz Alcatraz, seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Ender tutamıyorsan yapamıyorsun bu işi.
Nasıl tutamıyorum ya?
Şu bak ortadaki Alcatraz. Bunlar da tekne falan.
Hem seni hem kadrajı almaya çalışıyorum o yüzden.
Aynen. Bak şöyle şurayı da istiyorsan bir genel olarak al. İşte böyle gidiyor zaten. Şöyle yamaçlı evler var.
Beşiktaş'a kadar <laughs> gidiyor değil mi böyle?
Şu yukarıdaki evler falan çok güzel. Ondan sonra yamaçtaki evler falan filan.
Arkamızda güzel bir yer var.
Arkamızda Ya ev yapıları falan çok güzel ya. Zaten böyle bir klasik Amerikan şeyi tarzı.
Çok şirin ya böyle.
Ablalar yine fotoğraf çektiriyor. Her yerde fotoğraf çektiriyor.
Sana el kol yapma diyen ablalar.
Put your hands down dedi ya bana. Elini indir lan dedi. Ankaralı mı abla acaba bana gider yaptı.
Bu dayı ne yapıyor sence?
Aa dayıyı kes.
Oo, felsefe falan var orada, ben sana diyeyim.
Oo bir dakika. Dön.
Dönüyorum. Şöyle çöm çömem mi?
Çöm çöm bak şöyle yap.
Çöm çöm çöm. Çömüyordum ben.
Aa abiye bak, taşları üst üste koymuş ya.
Adam havada durdurtuyor.
Ender bu taşların üstüne martılar konuyormuş.
Allah Allah.
Evet bak abiye bak neler yapıyor ya. Baba kolay gelsin. Hiç oralı olmuyorsun.
<laughs>
Konsantrasyonunu bozmuyor.
Gıdıklayalım mı gidip bak.
Abi adam baksana yalnız ne enteresan şeyler yapmış ya.
Adam felsefesi var ya bu işin, ben sana diyeyim.
Abi o, o taş orada nasıl duruyor ya? Helal olsun be. Aa bak kendi de kameraya alıyor ya.
Tabii tabii timelapse yapıyor amca büyük ihtimalle. Bak iki dolar ateş et diyor. Sana da
Bir şey söyleyeceğim ya, bu olabilir mi ya şu?
oluyor demek ki.
Abi bu nasıl oluyor ya? Tuğla öyle nasıl durur ki?
Ağırlık merkezi abi.
Ağırlık merkezi de var. Onun ömrü, insanın ömrünü yer ya.
Fizik yüz bir. Oo, abi para çantası da burada.
Paraları kes Ender.
<laughs> Patladı.
Paraları kes.
Hop. Lan.
Şey külah gibi Roma dondurma mı?
Aynen.
Rahat ya, insanlar sakin yani, bir şeyleri yok. Sıkıntıları yok. Geniş geniş gevşek gevşek takılıyorlar.
Bir otoparktan çıkmaları on dakika sürüyor ve millet de bekliyor.
Bildiğin,
Kimse ne korna çalıyor ne bir şey yapıyor.
bildiğin Amerikan insanı. Geniş, gevşek, aa, beklerim. Rahat. Bu yol böyle gidiyor. Uzun uzun.
Gitmemize gerek yok.
Yok, gitmemize gerek yok. Böyle bir göstermiş oldum.
Soğuk bir ayran içelim gel sen.
Soğuk bir ayran. Bir ayran çalkalattıralım. Sana bir kelle kırdırayım Ender.
Vallahi hoşuna gitti. Üç kağıt. Hemen yine kikir kikir. Gördüler iki tane yakışıklı çocuğu. Bak bak şu karizmaya bak.
Krizma.
İlk ay zaman.
Evet.
Tıdın tıdın tıdın.
Böyle işte arkadaşlar. Sausalito'da böyle bir yer işte.
Aynen.
Ender kadrajına tüküreyim.
on numara beş yıldız çekiyorum bak.
Tabii tabii bir tek bizi çekiyor, bir de gökyüzü, başka bir şey yok.
Bizi çekiyorum. Ne diyorsun? Nasıl?
Bu abi de buranın sahibi. Her gün burada oturuyor bak. Al işte.
Okay، بدك تشوف.
Çocuk yapmakla bitmiyor bu işte. Bakman lazım. Böğürüyor çocuk şimdi. Ne yapacağım?
<laughs>
Susturacaksın onu. Sausalito böyle bir arkadaşlar. Görmüş oldunuz. Biz bu görüntülerin arasında evlerin görüntülerini de atarız. Değişik güzel evlerin görüntüleri var. Onları da atarız. Böyle değişik bir şey işte. Gezdirelim, gösterelim istedik.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın diyorum.